Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veren siteler. Sitelerin ikisi de yeni site dostlarım. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz sadece slotlarda geçerli yüz free spin deneme bonusu veriyor. Bu bonusu Gate of Olympus'a veriyorlar dostlarım. Buradan gelen kazançla da sadece Pragmatic Play'in slot oyunlarını oynayabiliyorsunuz. Farklı alanlara girmek yasakmış. Free spin satın alımı da serbestmiş. Deneme bonusuyla bir K bakiye yapmanız lazım. bir K yapar yapmaz da oynamayı bırakmanız lazımmış. Ardından yüz T L yatırım şartsız çekebiliyormuşsunuz. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden kendiniz talep edebilirsiniz. Birinci sitenin adı Çamadabet. Güncel giriş adresi de iki yüz iki. Dostlarım, bu sitenin isminin benzediği eski bir site de var. Onunla karıştırmayın. Bu yeni bir site. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemizde yüz T L nakit deneme bonusu veriyor. Bu bonusu sadece slot oyunlarında kullanabiliyorsunuz. Farklı alanlara girmek yasakmış. Slotlarda free spin satın alımı serbestmiş dostlarım. Deneme bonusu bakiyesiyle bin beş yüz T L bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız da iki yüz T L yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Deneme bonusu sadece slotlarda geçerli olduğu için çok detaylı bir şey anlatmama gerek yok dostlarım. Bu bonusu nasıl alacaksınız onu da söyleyeyim. İlk olarak üye oluyorsunuz. Ardından promosyonlar sayfasına girip deneme bonusu görselinin altındaki aktif et butonuyla aktif etmeniz lazım. İkinci sitenin adı da Pia Casino Bet. Güncel giriş adresi yüz altmış dört. Yine bu sitenin de adının benzediği eski bir site var dostlarım. Onunla karıştırmayın. Bu da yeni açılmış bir site. yedi yüz ellinci her gün bir deneme bonusu videomuz bu kadardı. Yarın yine bu saatte de görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.